Matematik Hamleleri bir kitabı, test yüz kırk iki, birinci soru. Şöyle biraz yukarı kaydıralım. Bu çözüm için yer açalım kendimize. P bir, P iki, P üç katlarında bulunan boş ve dolu park yerlerinin sayısını gösteren tablo verilmiş. Her bir katta eşit sayıda park yeri olduğuna göre, yani P bir katında yetmiş artı dört x boş ve doluların toplamı. P iki katında seksen artı iki x, seksen artı iki x. Şimdi bu P bir katındaki toplam yer, bu da P iki katındaki toplam yer, boş ve dolular. Bunlar eşitmiş. iki x'i bu tarafa alınca iki x, yetmişi bu tarafa alınca on ve x'in değeri beş. Peki. Şimdi her katta eşit, x'in değeri de beş. X'in değeri beş olunca şurası ne olur? altı. Şurada e, şimdi beş yazınca yirmi, yetmiş daha doksan. beş yazınca on, seksen daha doksan. Burası altı idi. O halde şurası da seksen dört olacak ki seksen dört ile altıyı toplayınca doksan olsun. Ne isteniyor bizden? Alışveriş merkezinin her bir katında ortalama kaç tane boş park yeri vardır? Boşların ortalamasını soruyor. Toplayalım. Şu yetmiş artı seksen artı seksen dört bölü üç diyeceğiz. Böylece ortalama boş park yeri sayısını bulacağız. yetmiş ile seksen yüz elli, seksen dördü daha eklediğimizde iki yüz otuz dört bölü üç diyeceğiz. Şu iki yüz otuz dördü nasıl üçe bölelim? iki yüz on artı yirmi dört bölü üç diyelim. Şöyle yukarı taşıyalım biraz. iki yüz onu üçe bölsek yetmiş, yirmi dördü üçe bölsek sekiz, yetmiş sekiz tane imiş ortalama boş park yeri sayısı. İkinci sorumuza bakalım. Yani C seçeneği oldu. İkinci sorumuza bakalım. Şekilde bir kafenin menüsünde içecekler falan verilmiş. Diyor ki menüye içeceklerin fiyatlarının aritmetik ortalamasını iki T L artıracak bir içecek daha eklemeyi planlıyor. Şimdi bir içecek ekleyeceğiz. Şu on iki artı on artı sekiz artı dört artı bir artı bu da ekleyeceğimiz içeceğin fiyatı x olsun bölü bir, iki, üç, dört, beş, altı bölü altı diyeceğiz. Önceki ortalama neydi? bir, iki, üç, dört, beş. Şu beşinin toplamı yani on iki Artı on, artı sekiz, artı dört, artı birin toplamı. Önceki ortalama beş tane olduğu için bunların beşe bölümüydü. iki lira artıracak. Yani şu önceki ortalamadan iki T L fazla olacak. Peki. Toplayalım. on iki, sekiz, yirmi, otuz, otuz dört, otuz beş. otuz beş artı x bölü altı eşit diyelim. Şurayı toplayalım. yirmi, otuz, otuz dört, otuz beş. beşe böl yedi, iki ekle dokuz. İçler dışlar çarpımı yapalım. otuz beş artı x elli dört, x eşit elli dörtten otuz beşi çıkaracağız. on dokuz. Cevabımız D seçeneği. Üçüncü sorumuza bakalım. Aritmetik ortalaması altı olan beş tane sayı. Aritmetik ortalaması altı, beş tane sayı. Bunların toplamı altı çarpı beş. on iki sayısı ilave ediliyor. Bunların toplamını on ikiye ekledik. Şimdi bakın beş tane idi. Bir tane de on iki ekledik. beş tane, bir tane daha altı. O zaman aritmetik ortalama için altıya böleceğiz. Buna göre yeni oluşan altı sayının aritmetik ortalaması diyor. Zaten yeni oluşan sayının altı tane olduğunu da söylemiş. Peki. altı kere beş otuz, on iki ekleyin kırk iki, altıya bölün yedi. Veya işte şurayı altıya bölün beş, on ikiyi altıya bölün iki, beş, iki daha yedi. Cevabımız D seçeneği. Dördüncü soruya bakalım. Ardışık altı sayının aritmetik ortalaması. Şöyle birbirini götürsün diye x eksi ikiden başlayayım. X eksi bir, x, x artı bir, x artı iki, bir, iki, üç, dört, beş tane oldu. Bir de x artı üç. Ardışık altı sayının aritmetik ortalaması bölü altı diyeceğiz. Bunları topladıktan sonra eşit neymiş? on iki buçuk. on iki buçuk şöyle yazılır mı? yirmi beş bölü iki. Bu şekilde yazalım. Peki. Şimdi her tarafı altı ile çarpalım. Şununla şu gitsin. Bu eksi iki ile eksi bir artı bir ile artı iki gider. altı tane x var burada. Artı üç eşit. Şu altı ile karşıyı da çarpalım. iki ile altı sadeleşse üç. üç ile yirmi beşi çarpınca yetmiş beş. altı x eşit buradan yetmiş iki. altıya bölünce x, altıya bölünce on iki. Bu sayıların en büyüğü x eksi iki, x eksi bir, en büyüğü x artı üç. Yani on iki artı üç, on beş. D seçeneği doğru cevabımız. Beşinci sorumuza bakalım.
Bir ailede anne kırk yaşındadır. Baba kırk beş yaşındadır. Ailenin bir çocuğu var, o da X yaşında olsun. Ailenin yaş ortalaması. Bu üçünün toplamını üçe böleceğiz. otuz ikiymiş. Peki. Şu üçü karşıya attık. otuz iki çarpı üç, doksan altı. kırk, kırk beş, seksen beş artı x. X'in değeri buradan doksan altı eksi seksen beş, on bir. Çocuk doğduğunda baba kaç yaşındadır? Babanın yaşı kırk beş. Çocuk on bir yaşında. Çocuk doğduğunda baba kaç yaşındadır demek, on bir yaşındaki çocuk on bir yıl önce doğmuştur. Yani babanın on bir yıl önceki yaşı isteniyor. otuz dört cevabımız E seçeneği. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.